İYİ Parti grubu adına Samsun Milletvekilimiz Sayın Bedri Yaşar. Buyurunuz Sayın Yaşar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Esnaflar, sanatkarlar, küçük ve orta boy işletmeler ekonomik yapı içinde ticaretin temel unsurlarından birisi olarak görülmektedir. Bu işletmeler ülkemizde toplam işletmelerin %98'ini, toplam istihdam içinde de yaklaşık %60'ını, toplam üretim içinde %37'sini, toplam yatırım içerisinde de %26'lık bir paya sahiptir. Korona salgını döneminde çok sayıda mahalle ve sokakta dükkan ve iş yerleri kapanmıştır. Üretim, istihdam ve ticaret durma noktasına gelmiştir. Bu süreçte sadece esnaf ve sanatkar kesiminde 500 bin iş yeri mücbir sebeplerden dolayı kepenk kapatmıştır. Bu iş yerlerinde çalışan çıraklar, kalfalar aynı esnaflarımız gibi işsizler ordusuna katılmıştır. Bu dönemde kurulan şirketlerin sayısında da %66 oranında bir azalma olmuştur. Sadece 2019 yılında 114.977 esnaf iflas ederek kepenk kapatmıştır. Bu süreçte kendi göbeğini kendisi kesmiş, kendi yağıyla kendisi kavrulmaya çalışmıştır. Bu süreçte borçlar artmış, kiralar ödenemez hale gelmiştir. Şunu da unutmayalım ki esnafımız, sanatkarımız, küçük işletmelerimiz aynen ekonominin ve sanayinin sinir uçları gibidir. Bunlar ilk tedbirde hani en ufak bir yağmur, en ufak bir rüzgar olduğu zaman grip olurlar ya, ekonomideki en küçük sarsıntılarda bile ilk etkilenen bu kısım esnaflarımız olmuştur ve krizin yükünü de hep bunlar taşımıştır. Hepimiz biliyoruz ki sıkıntılı dönemlerde paraları peşin olduğu zaman bilinen zincir marketlerden alışveriş yapanlar ceplerinde parası olmadığı zaman yine tanıdığı, bildiği manavın, esnafın, berberin kapısını çalmıştır. Yine bunların yükünü bu küçük işletmeler, küçük esnaf taşımıştır. Bunların bizden çok fazla bir isteği yok. Yani bir firmaya sağladığınız krediyi bütün Türkiye'deki esnafa sağlasanız inanın bu sorunların çoğu kendiliğinden çözülür. Diyorlar ki bakın 3 ay süreyle sigorta borçlarımız, vergi borçlarımız, Bağkur borçlarımız ötelendi. Nereye geldi? Ekim ayına geldi. Ekim ayına geldiği andan itibaren 2 vergi, 2 SSK primini beraber ödeme şansımız yok. Bunu diyorlar yapılandıralım.
Vergi borcumuzu, SSK borcumuzu, Bağkur primlerimizi yapılandıralım. Yani şu an hükümetin her türlü çareyi bulduğu bir dönemde çok mu şey istiyorlar? Bunun yapılandırılması bu kadar zor mu? Buradan sizlere sesleniyorum. Bugün bunlar hükümete, devlete yük olmadığı gibi bir kişiye bile iş verdiklerini sayarsanız bunların sayısı 3 milyonun üzerinde. Bir kişiye iş verseler 3 milyon kişiye iş veriyorlar demektir. 2 aile olsa 6 milyon demektir.
Buyursunlar Sayın Yaşar.
Dolayısıyla bunlara en azından kira konusunda olsun, elektrik, su, doğalgaz konusunda olsun katkı sağlamamız lazım. Geçtiğimiz hafta Kahveciler Odası Başkanı İsa Bey grup salonunda misafirimizdi. Ne diyor biliyor musunuz? 3 aydır diyor kirayı ödeyemiyoruz. Hiç olmazsa birini devlet ödesin diyor, birini biz ödeyelim, birini de ev sahipleri ödesin. Bununla ilgili bir çalışma yapın diyor. Biz bu kürsüden söylediğimizin hep tersini yapıyorsunuz. Biz diyoruz ki Bursa'da sel olmadı. Ekonomi de kötüye gitmedi. Kırklareli'nde de 25 vatandaş olmadı. Belki tersine oy verirsiniz de bu araştırma önergesi bu sefer geçer diye düşünüyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.